Yerleri yıkadım arkadaşlar. Lavabomu da yıkadım. Bir kere daha geçmek istedim onu da. Lavabomu da her gün zaten yıkıyorum yani. Girdim mi banyoya, tuvalete. Elim her gün sabah girerken illaki tuvalete oturmadan banyoyu güzel yıkattırırım, tuvaletleri yıkattırırım. Ondan sonra otururum. Öyle yani huyumdur. Senelerden beri. <laughs> Şöyle arkadaşlar. Şurayı da bir düzenleyeyim. Neymiş burada? Vallahi buranın dolabı yok arkadaşlar. Yukarının da yok. İşte buralara dolap şeyi olacak. Ondan çekmiyordum böyle ama çekeceğim. Ne yapayım, daha oldu yok yani. Olsun. Bunu koydum ben de. Her şeyimi toparladı burada. Bütün düzenlerimi böyle ilaçlarımı, şeylerimi, şampuanlarımı. Bize zararı yok yani. Çok da güzel oldu. Onu oraya koydum. Her şeyimi topladı yani şöyle. Çünkü dolap olmayınca olmuyor banyoda biliyorsunuz. Yerleri yıkadım arkadaşlar. Biraz önce tuvaletlerimi bu tarafı da oldurdum. Yani tuvalet banyo işlerimi hallettim yani. Makinemin üstünde de ilaçlarım var tabii ki yine. Şöyle. Oraya da koyuyorum böyle. Sabunlarım var. Banyomuz burası, alt katın banyosu böyle yani. Yapacak bir şey yok. Ha burada şey yok. Duş kabin yok. Ama iyi. Geniş geniş. Yani Yelda da çok rahat yıkanıyor. Tarık oğlum da çok rahat. Yani burası onlar için çok iyi oldu. Yukarıda var. Yukarıda duş kabinim her şey güzel yani. Yukarıda çıkıp göstereceğim size. Böyle. Ondan sonra Şöyle yapayım sizi. Şurası kapı olan yer Tarım'ın odası. Burası Yelda'mın odası. Şöyle. Burası Yelda'nın odası. Ondan sonra burası Sedef'in odası. Geldi mi yani Yelda ya orada yatıyor, orada da yatıyor. Yani fark etmiyor Yelda. İki tane odamız var. Yani genelde Yelda burada yatıyor. Orada Sedef yatmıştı. Oraya da hem misafirlik yaptım. Sedef olmadığı için şimdi misafir odası gibi yaptım orasını. Gelenimi gidenimi de yatırabiliyorum o odada da yani. Bir misafirim geldiğinde. Çocuklarım da burada şu anda. Şimdi mutfağı bitirdim arkadaşlar. Odaya geçeceğim temizliği. Şimdi halıları kaldıracağım buranın. Önce bir süpürüp sonra kaldıracağım. Sen de yürü odaya git. Kapısı önünde. Hadi yavrum. Ha, o da olsun da bunu al o zaman. Al. Anneciğim bunu çektim. Bunu. Ha, işim var. Hadi kızcağızım.
Kedi aşağıda. Kedi aşağıda. Alo. Kedi aşağıda.
Aa! Yürü koş. Yürü oğlum. Çek ayağını, ayağın acımasın.
Dur yavrum sen silerim orayı, tamam mı? Geçeceksin şimdi yerine. Ha, orayı yıkan belli yerine. Doğal gazlarımız da açıldı bugün arkadaşlar. İyi oldu. Tamam, arkayı da sildim, süpürdüm. Şimdi sıra buraya, bu tarafa geldi. Üf. Çık anneciğim, ayağını kaptırayım. Aa, dadalan şeyi kalmış burada.
Ya, ya.
Değil mi?
Tabii o.
Yıkansın da koyalım. <laughs> Unutmuşlar.
Gel yanıma. Otur anneciğim. Hah, otur kızım. Kayarsın, dikkat et, orası da silin herhalde. Gel. Oh. Orası siliyor. Bu tarafı kaldı, süpürelim, silelim. Arkadaşlar ben bu tarafı bir bitireyim. Çünkü çok uzun olmasın. Daha yapacak işlerimiz çok çok çok. Süpürgeyi yaptım. Güzel dip bucak arkadaşlar. Her taraf süpürüldü. Sadece silme işim kaldı.
Baba. Baba.
Merhaba. Yelda merhaba dedi bana. Değil mi kızım?
Evet.
Kedimiz yukarıda arkadaşlar. Aşağı indirmiyorum şu anda. Birbirlerine pençe atarlar diye korkuyorum. <coughs> İkisine de zarar gelmesin yani. Ama alışacaklar yani. Yapacak bir şey yok. Banyolar, tuvaletler de yıkandı. Yukarıları da yıkadım arkadaşlar. Yukarı tuvaletini de her gün yıkıyorum. Alt katın da öyle. Günlük yıkanıyor yani. Temizliği çok seviyorum. Temizlik yapmayı seviyorum. Vakit bulabilirsem terası yıkayacağım.
Mis gibi ilaç kokuyor evin içi. Oh. Oh. Değil mi Elda? Elda'm benim prensesim ya. Evimin gülü gülü. Tamam. Şimdi mutfağa geçeceğiz. Sizi böyle alayım. Mutfağımı da sileyim. Yeni bile daha alacağım. İnşallah. Doğal gazlarımız da açıldı çok şükür. Oh, artık yukarıda çünkü yoktu arkadaşlar. Yukarıda duş alınmıyordu. Burada şofben vardı. Ondan idare ettik bu zamana kadar. Açıldı artık sıcak sulağımız. Doğal gazımız açıldı çok şükür. Buranın halısını da kaldırdım. Dışarı süpürdüm, kaldırdım. Balkona attım. Her gün yaptığım iş o da yani. Yemekten sonra filan hemen siliyorum. Yağ kayar, eder yerlere kayarız. Çoluk çocuk. Yani temiz olsun diye siliyorum yani.
Bu kadar. Buranın işi de bitti. Tamam. Hatice bugün bitti. Ama tertemiz. Misler gibi koktu evimin içi. Yemin olsun size. Şöyle yapalım. Halımı da süpürdüm biliyorsunuz. Şöyle yayacağım bu sefer. Temizlik çok güzel her zaman. Çok aşırı vermiyorum çünkü orada yemek yediğimiz için şey olmasın. Halının üstüne gelmiyor yani. Şöyle. Nereden geliyorsun? Ay bunun da sapı kırıldı artık. Bana da bir şey dayanmıyor da. Olsun, kırılsın. Yenisini alacağız artık. Onu balkona koyarım. Kendi şeyim de kırıldı. Da bundan idare ediyorum. Bu ev sahibimin. Allah razı olsun. Bana neler bırakmış neler. Sağ olsun. Öpüyorum buradan. Pınar'cığım seni. Cansın. Senin gibi ev sahibim olduğu için <laughs> çok seviniyorum. Öpüyorum seni. Harikasın. Şimdi bu burada dursun. Halımı yaydım burasını. Şimdi mutfağımınkını da yayayım. Ondan sonra yemek işi var ama bu temizlik vlogu gelecek size. Şu mutfağımınkını da getireyim, onu da yayayım. Şimdi beraberce çıkıp balkonda silelim. Ondan sonra işimiz bitsin. Şöyle. Buranın halısını da yaydım. Çok kenara yanaştırmıyorum. Su kaymasın. Olur da kayar.
Çok güzel oldu. Misler gibi koktu. Şimdi antre olayını sileceğim. Orasını sileceğim. Yelda'nın odasını sileceğim. Öbür balkonum var. Balkonu en son sileceğim. Zaten temiz kapalı balkon. Orasını da sildim, süpürdüm. Şöyle. Burada bu odamız var. Orada Yelda yatıyor. Orada da yatıyor arkadaşlar. Gelip burada da yatıyor. Eski ünitemizi böyle koyduk biz. Yelda ay şöyle. Burada da yatağımız var böyle. Şöyle. Burada da bir yatağımız var. Süpürgeleri böyle koydum da Dyson'ı da indirdim. Yetmedi öteki bana. Dyson'ı da indirdim. Şamil'e de buraları süpürttürdüm. Valla beraber yapalım dedim. Yaptı sağ olsun. Burada da kullanmadığımız bilgisayarlarımız var. Sağlam olduğu için atamadık. Yelda da bu üniteye böyle kendi kafasına göre koydu. Babası da işte şimdi bu televizyondan bu şeylerin bir tanesini çalıştırıp da burada Yelda'yı yapıverecek. Yani böyle yani normalde gelen misafirlerimi yatırıyorum. Misafir odası gibi oldu orası. Yelda da yatıyor orada. Problem yok. Yelda burasının küçük olduğu için mi bilmiyorum. Daha çok seviyor. Daha çok gelip burada eğlenmek istiyor. Burada bir de balkon var ya, ya ondan. Burada kapalı balkonumuz var. Cam kendi arkadaşlar. Kışın sigaramızı, şeyimizi burada da içebiliriz yani ama bilmiyorum. Yelda inşallah öbür tarafı daha çok kullanır diye düşünüyorum. Burası da öyle. Şimdi burayı sileceğim ben. Kombimiz var burada bizim. Biraz önce açtılar. Öyle yani. Camı var kocaman. Balkon camı gibi valla. Açtım camını da her gün açık duruyor. Havalansın. Hiç ben böyle havasız yeri sevmem. Şöyle arkadaşlar şu lambayı bir yakayım. Daha öyle anlatayım. Ay pardon. Burada merdiven altı burası. Şu tarafa şey koydum. Şunlar da oyuncakları. Bu tarafa kedinin yatağını koydum. O tarafta zaten Chico'nun yatağı var. Orada çamaşırları var. Chico'nun bak giyimleri var. Yani 3 tane giyimi var arkadaşlar. Bir tanesi de yukarıda. Yıkamıştım ben onu. Orada kaldı o. 4 tane giyimi var aldığımız. Şöyle daha bunu 2 kere giydi. Şu şekilde. Ay kafamı yaracak kız. Öf kafama geldi. <laughs> Çok güzel. Bunları da astım böyle. Sahildeyiz kardeşim. Sahil evi burası. Şöyle biraz kaldırayım sizi. Şöyle astım ya kafama geldi. Şu şekilde bak ne yazıyor burada. Benim bu güzel face'im gülmeyecek mi diyor. Ya face'im diyor. Yani onun da face'i varmış.
Çık oğlum da. Öyle yani arkadaşlar, onları hayvanlarımı buraya yaptım yani. Tertemiz. Şimdi bak burası silinmedi daha. Buraları bir silecek. Günlük siliyorum zaten bu tarafı. Öyle yani. Buradan da üst kata çıkılıyor zaten biliyorsunuz. Buradan da üst katımıza çıkılıyor. Üst katı da çok güzel şey yaptım. Üst katında bak duvar süslerim çok güzel yaptım. Şöyle. Buraya bir tane bak böyle astık. Deniz kızı. Deniz anası mı? Öyle bir şey ya, bilemedim. Bak deniz anası. Şurada şöyle süslerim var. Görüyorsunuz. Şöyle merdivenden çıkarken şuraya bak üçlü lamba yaptım. Yakabiliyoruz bunları. Altından yanıyor. Mumları var bir de içinde. Ondan sonra daha yukarı çıkarken görüyorsunuz da bir sürü astım yani. Çıkasıya kadar yukarı astım yani, bir sürü süslerim var. Çok seviyorum ben böyle gıldırgıcıkları. Şurada da var tabii ki şöyle. Burayı da böyle girişte hemen giriş kapım burası. Şura az az gösteriyorum bu evimizi size ama büsbütün gelecek size. Şuraya da şunları koydum. Bunları da biliyorsunuz, içinde mumlarım var. Çok seviyorum böyle şeyleri. Çok da güzel görünüyor değil mi? Bak. Şöyle. Merdiven çıkışında da öyle. Harika ya. Güzel. Güzel güzel. Arkadaşlar birazdan yemeğe gireceğim. 25 dakika olmuş. Bilmiyorum, öbür tarafa da bakmam gerekiyor. Hiç size hoş geldin, beş gittim de diyemedim. İnşallah iyisinizdir. İyi olun, iyi olmanızı dilerim. Ha, Yelda askere gidecek, eğlenceye gelin. Hepiniz beraber. Onu söylüyor. Evet. Şunu da yerine koyalım. Hiç böyle her şey yerinde olsun. Evde dağınıklık olmasın. Orada el işim var köşede. Bitecek bugün artık inşallah. Kornişlerini dikeceğim bugün. Çünkü üst perdenin üstünü yapıyorum. Takacağım yarın, belki video, perde videosu olabilir. Yarın beraberce takarız. Görürsünüz. Bu eksik boncukları var. Püsküllerini takacağım. Püsküller hazır. Münevver arkadaşım, teşekkür ediyorum ona buradan. Öpüyorum. O gece geldi, bende kaldığı gün beraber hızlı hızlı yarış yapar gibi vallahi bitirdik yani. Öyle yani arkadaşlar, bugünkü temizliğimiz de bu kadar olsun. Ev sahibimden görüştüm. Yani hiç dedi kafana takma. Çok güzel yorumlarınız gelmiş. Teşekkür ediyorum. Hiç Hatice'm kafana takma. İyi ol, rahat ol sen dedi. Üzme kendini dedi. Kendi eviniz gibi oturun diyor. Çok teşekkür ediyorum. Ben ev sahibimi buldum vallahi. Çok sağ olsun. Ev sahibi de çok önemli, kiracı da çok önemli arkadaşlar. Her konuda. Maddi manevi. Yani kimileri işte maddi yönden sıkıntı verir. Kimileri geçinmez, ondan bundan o konuda gider şikayet. Bizim de öyle bir durum oldu ama vallahi billahi bak yemin ediyorum. Ben hiç zarar vermeyi sevmiyorum. Siz benim bak ilk baştan videolarımı izleyin, komşularımı, şeylerimi görün. Yani ben yeni gelenler için söylüyorum. Benim komşu şeyim çok güzeldir. Benim kendi evi gibi gelir komşularım. Ben çok misafirperverliği severim. Severim yani. Bana zarar olmadıkça komşuluğu, arkadaşlığı, ben uzun süreli arkadaşları çok severim.
Öyle yani. Bu kadar olsun mu bugünlük videomuz? Bu kadar olsun. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Çok güzel yorumlarınız gelmiş. Çok güzel izlenmeleriniz gelmiş. Harika bir şeyler çıkarıyoruz. Çok güzel gidiyoruz hepimiz beraber. Çok güzel kitlem var. Çok güzel sağlam bir kadrom var. Allah razı olsun hepinizden. Çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun diyorum. Bana Rabbim bir veriyorsa size bin versin inşallah. Bana kazandırmaya, çoluğuma çocuğuma yedirdim. O parayı kazandırmaya böyle güç, kuvvet gösteriyorsunuz. Çok emek veriyorsunuz ya, çok teşekkür ediyorum. Hepinizden Allah razı olsun diyorum. Arkadaşlar. Yani hepinizi çok seviyorum. Rabbim hepinizin üstünden sağlığı, sıhhati, mutluluğu, huzuru hiç eksik etmesin. Her zaman iyi yapsın hepinizi. Hepinizi çok seviyorum ve öpüyorum. Hoşça kalın diyorum. Hadi Yelda, bay bay yapalım anneciğim. Bay bay. Ha, askere gidiyor Yelda. Hadi bakalım, asker kıyafeti alacağız. Tabii göster kumbaranı. Göster kumbaranı, para biriktiriyoruz. Her gün babası para atıyor. Ben para atıyorum. Abileri para atıyor. Bak, bak, bak geliyor Yelda. <laughs>
Hayır.
Ha, evet. Gel, gel. Gel göster anneciğim. Yelda'nın kumbarası doluyor arkadaşlar. Beşlik, onluk, yüzlük de atıyoruz. Çok şükür. Hadi bakalım, bu böyle doldu mu Yelda'ya asker kıyafeti alacağız. Değil mi anneciğim?
Evet.
Aynen öyle. Hadi bakalım. Ha, düğün de var. Hadi bakalım, askere de gideceğiz. Çok işlerimiz var bizim Yelda'yla. Değil mi anne?
Evet.
Güzel kızım benim. Bebeğim. Gel hadi kapanış yapalım. Gel yavrum sen. Oh benim güzel kızım. Evimin meleği bu, meleği. Evlerine melek geldi buradaki kattaki komşuların ama hiç kimsenin haberi yok. Benim melek kızım bu. Hadi bay bay ya, Yelda'm benim. Hoşça kal. Hoşça kalın. Öpüyoruz biz de sizleri. Hadi öpüyoruz. Ha, ha, asker selamı da geldi size. Ha. Hadi bakalım, hoşça kalın.